Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle telefonla tablet donmaması için ne yapmanızı söyleyeceğim. Ve de inanacaksınız ki olacak, çok hızlanacak arkadaşlar. Videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi Play Store'ya gidip Game Booster Pro Fix yazacaksınız. Game Booster Pro yazıyorsunuz. Sonra bu elde Play Store'da ücretliydi. Ben A P K olarak indirdim. Siz de Game Booster Pro Fix G F X A P K Pro yazın, Google'ye gidecektir. Şimdi size göstereceğim. Göstereceğim arkadaşlar size. Game Booster Fix A P K. <clears throat> Bekliyorsunuz. Yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çıktı. Şimdi bu boyadığım yeri yapıyorsunuz. Çünkü bunlarda A P K'lar açılmıyor. Şimdi burayı yapıyorsunuz. Sonra aşağı gidiyorsunuz. Basıyorsunuz. Şimdi de ikisinden birisini seçiyorsunuz. Yine de şimdi bende indiği için, ben indirdiğim için gözüküyor. Şimdi uygulamaya giriyorsunuz. Başlayalıma basıyorsunuz. Bu tarafa geliyorsunuz arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz ilk başta. Bekliyorsunuz.
Bekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada anahtar işareti çıkacak. Şimdi arkadaşlar bu tarafa gelip bunların hepsini açıyorsunuz. Şimdi hepsini açtıktan sonra hepsini açıyorsunuz hızlanması için. Şimdi kontrole basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yapacağım. Şimdi arkadaşlar bakın tablet çok hızlı arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi video sonuna geliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz arkadaşlar.